Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on üç model TRENDX arkadaşlar. Aydın kardeşimizin aracı Adana Pozantı'dan yanımıza geldi. Aracında eksik olan yokuş yardım özelliği ve diğer özellikleri aracımıza ekledik arkadaşlar. Aracımız on numara oldu. Şu an titanyumda olmayan özellikleri de araca kazandırmış olduk. Çok güzel, e, kullanışlı, muhteşem özellikleri bu şekilde artık kardeşimiz kullanabilecek. Hayırlı olsun diyorum kendisine.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Burada arkadaşlar sizle aydınlatayım. Ka- kapımızı kapatıyorum. Pardon, kapatayım. Korna selamlama özelliğimiz. Duyduğunuz gibi ikinci kilitte arkadaşlar kapılarınız kilitlendi, gidebilirsiniz diyor ama kapınız açıksa arkadaşlar bazısında iki kere korna verir, bazısında da hiç korna vermez. Susar arkadaşlar. Bu arabada da susuyor. Şu an susuyor arkadaşlar. Ben kilitlememe rağmen korna vermiyorsa kapı açıktır. Ya da çift korna özelliği olan var. O da modelle alakalı. İkinci kilitte tek korna veriyor. Kapınız kilitlendi diyor arkadaşlar burada. Bir diğer özelliğimiz alarm özelliği aracımıza ekledik. otuz saniye sonra biri gelir cam kırarak veya maymuncukla arabayı açtığı anda kapılara duyarlı hırsızlık alarmı, vurmaya değil, sesi yüksek sesi algılanan bir durum değil. Burada biri gelir cam kırarak veya maymuncukla açtığı andaki kilometre saatimizde de artık yanar. Eski araçlarda alarm takıldığında mavi veya kırmızı ışık sol üst, sol veya sağ camın bir kenarında yanıyor ya arkadaşlar. Burada da aynı mantık, aynı sistem, böyle bir özelliğimizin burada gösteriyor alarm olduğunu. Kilitli kapı anahtar dışında açıldığında bu şekilde bizi uyarıyor aracımız ve hırsızlık mağduru yaşadığınızı düşünerekten dörtlüyle kornayı devreye almış oluyor. Bir diğer yaptığımız aracımızda yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende dörtlü yakma, hız engelini iki yüz kırk yapma eklediğimiz özelliklerden oldu. Bir diğer yaptığımız işlem, şu an kapı açık olduğu için bizi kontak açık, kapı açık olduğu anda uyarma özelliği olmuş oldu. Arkadaşlar bu şu değil, kontak kapalı, far açık, uyarısı da aynı benzer bir uyarı. Bu şu an far açık olduğu için bu uyarı veriyor. Ama ben kontağı açayım. Kapı açık uyarısı bu şekilde uyarı verme özelliğini de yapmış olduk. Bir diğer yaptığımız işlem cam kurulama özelliği, Kuga'larda olduğu gibi. Yıkama bitti. on saniye bekliyor, kodladım. on saniye sonra tekrar bir kurulamaya kalkıyor aracımızın cam silecekleri.
Bu şekilde gördüğünüz gibi aracımızda olmuş oldu. Abimiz Pozantı'dan geldi ve bu özellikleri ekledik ve bunun yanında kilometre saatimizi ROM level güncelleme olarak arkadaşlar ee, burada ayarlıyoruz. Çift yol bilgisayarı, dijital hız, kronometre, S T logo, sport modu, E S P menü. Ee, bunlar ekranda güncellenip yapılıyor. ROM level kilometre saati güncelleme oluyor. Yine Bluetooth olarak ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Aktivasyon yapıyoruz buradan. Ondan sonra arkadaşlar parçamızı ekliyoruz aracımıza. Mikrofonlu Bluetooth görüşmesi oluyor. Aracımız TRENDX dizel manuel. Aracımız altı vites. Titanium ve Style'deki gibi arkadaşlar. Onlar da bir altı, altı vites dizel. Onlar yüz on beş iki yüz yetmiş, bu aracımız da arkadaşlar aynı motor. Ee, burada aracımızda e, yokuş kalkış desteğini göstermedim. Onu da göstereyim. Burada aynı aracı, aracımızda da aynı özellikler var. Ee, bunu da aracımızda açmış oluyoruz. Burada ayarlar, sürücü destekte yokuş yardım desteğimizi de açmış olduk. Sadece geldiğinde çekiş kontrol tek yazıyordu. Ve lastik basınç uyarı sistemi ile beraber ikisini eklemiş olduk. Lastikleri kaydediyorum basılı tutarak ve lastiğimiz kaydedildi. Buradan artık lastiğimiz indiğimi lastikleri kontrol edin der. Burada lastik uyarısı ışığı kapalıydı, ışık yanmıyordu. O da aktif oldu. Burada gör, göstereyim. Alarm özelliğimizi de burada ekledik. Burada konfor olarak geliyor. Şöyle netleştireyim. Alarm, tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi menüsü olur. Bunu ben kapatayım. Burada artık alarm sistemimizde gelmiş, eklemiş olduk. Aydın kardeşimize hayırlı olsun.
Eline koluna sağlık, emeğine sağlık.
İyi günlerde kullansın.
Allah razı olsun.
Tavsiye eder misin abi bizlere?
Herkese tavsiye ediyorum.
Hayırlı olsun diyorum. Buradan Pozantı'ya da, Adana Pozantı'ya selamlarımızı iletiyorum. Arkadaşlar yaptığım diğer videodaki e, YouTube kanalımdan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar.